Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sefa Akın. Dünyanın en büyük CAD, CAM, CNC, kalıpçılık ve mühendislik platformu olan YouTube Mustafa Karaca kanalında sizlere 3 adet eğitim seti ile geldim. Beni daha önce Siemens NX ile ileri seviye plastik enjeksiyon kalıp tasarım eğitim setinden tanıyorsunuz. 3 adet yeni eğitim seti yapıyoruz tekrardan. Bu 3 adet yeni eğitim setinin içeriği Siemens NX ile saç kalıpçılığı, SolidWorks ile plastik enjeksiyon kalıp tasarım eğitimi ve SolidWorks ile saç metal kalıp tasarımı eğitimi olacaktır arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi 3 farklı çeşit yapacağız. 2 program üzerinden çalışacağız. İki programda da saç metal kalıp eğitimini sizlere sağlayacağım. Ayrıyetten NX ile saç metal kalıp eğitimini sağlayacağım. Şöyle parçalarımızdan birkaç tane göstermek istiyorum. Daha doğrusu örnek kalıplar göstereceğim size. Çıkacak parçalar bunlar. NX ile sizlere plastik enjeksiyon kalıp hakkında yaşayarak öğrendiğim tecrübelerimi, bilgilerimi aktarmaya çalıştım. SolidWorks ile yaparken de aynısını sağlayacağım sizlere. Kalıp elemanları seçimleri, dişi erkek ayrımları, programlar arası farklar, bunlardan bahsedeceğim. Şimdi ana temamız biraz saç kalıpçılığına yatkın olacak. Çünkü iki programda da yapacağız bunu. Biraz saç kalıplarından bahsetmek istiyorum. Yaptığım saç kalıplarından da sizlere göstermek istiyorum. Bunu ne için yapmıştık? Bunu genelde lavabolarda ayna önünde diş fırçası, diş macunu, sabunluk ve benzeri aksesuarları koyduğunuz camlar olur. O camların ayakları ya da bunları ahşaptan yaparlar. Yani bildiğimiz tek büküm buralarda mukavemet sağlayacak gravürleri olan. Bunu parça üzerine ben yazdım. Bunu imalatını yaptıran kişi kendi şirket logosunu vurdurabilir veya sade bıraktırabilir. Bunlar değişken şeyler. Bu isim yerine takılmayalım. Şöyle kalıp kısmına geçersek yan çakılı bir kalıp. Yan çakılı kalıp ne anlama geliyor? Sürücüyle de çalışabilir. Rulo saç ile, dilimlenmiş saç ile de çalışabilir. Plaka saçın giyotinde dilimlenmesi sonucu el ile ektirme ile de çalışır arkadaşlar. Şöyle bir bakarsak yandan bir miktar plastik kalıbına benziyor mu? Evet, ortak yönleri var, farklılıkları var. Saç kalıpçılığı için konuşuyorum burada. Hem biraz muhabbet edelim sizlerle.
Üst plakamız var, alt plakamız var. Hareketli tarafımız yine erkek taraf, sabit tarafımız dişi taraf. Nasıl kullanılıyor bu kalıplar? Bu kalıplar eksantrik preslere bağlanıyor. Nereden bağlanıyor? Şurada bir bağlama bir tane bağlama boynuzu oluyor. Bağlama boynuzuyla bağlıyorsunuz. Şu yeşil plakadan üstü erkek taraf oluyor arkadaşlar. Alt plakamız, dişi tamponumuz, dişi plakamız, saç giriş plakalarımız, kayıt plakamız, kayıt kapağımız, erkeklerimizi tutan raptiye plakamız ve üst plakamız. Bu şekilde adlandırılıyor. Burada kolonlarımız var. Kayıt ile raptiye arasında saça baskı yapmasını ve saçı erkekten sıyırmasını sağlayan yaylarımız var. Ona keza yaylarımızın içerisinde askı cıvatalarımız var. Burada erkeklerimiz var. Erkekleri bağladığımız raptiye plakamız, onun üstünde de kapak plakamız mevcuttur arkadaşlar. Bir miktar yine dediğim gibi plastik enjeksiyon kalıbına şekil olarak benzeyen bir sistem fakat tamamen farklı çalışma metoduna sahip bir sistem. Şöyle bantımıza bakarsak, şöyle alayım hemen parçalarımı. Arka tarafa bir geçelim. Bakın ne yapmışız? Düz saç girmiş. Deliklerimi delmişim. Çevre kesmeyi yapmışım. Gravürlerimi vurmuşum. Kıvırmışım ve parçayı koparmışım. Bu deliklerimi aynı zamanda pilot pim olarak kullanmışım. Ekstradan şuralara pilot pim atmama gerek duyacağım bir parça değil aslında. Pilot pim olarak kullanmışım. Plastik enjeksiyon kalıplarında nasıl dişi erkek çekirdek almak için parçayı draftta bırakmamak, ters açıdan kurtarmak için uğraşıyorsak, saç kalıpçılığında da arkadaşlar bu bant tasarımı için uğraşıyoruz. Bantı kalıbın içerisinde yürütebilmek için uğraşıyoruz. Çabamız bunun için. Bu kalıplarda da işlem bu şekilde sürüyor. Şöyle erkekleri birazcık getirelim bakalım. Erkekler nasıl pozisyonlandırılmış kalıpta. Birkaç tane erkek çağırayım burada. Şöyle gelelim. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Çevre kesmelerimizi yapan erkekler. Şimdi burada da bir erkek var. O da burayı kesiyor. Koparıyor. Kesme koparma işlemini yapıyor. Şuralar için konuşuyorum. Şu gitsin, karşısındaki deliği delen zımbayı da getirmemişim zaten. Bu tarz erkeklerimiz var. Bu erkekler nasıl bağlanır? Civatayla mı bağlanır? Piyasada bunu şu kafa kısmını oksijenle ısıtıp şişirip bırakanlar var. Pimle bağlama metodu var. Bunlardan bahsedeceğiz. Kesme boşluklarına özen göstereceğiz arkadaşlar. Ayrıyetten istasyonlarda operasyon seçimi nasıl yapılır? Hangi operasyon kaçıncı istasyonlarda yapılmalı? Daha az yük binmesi, çelik kırılmaları, çelik patlamalarını engellemek için ne tarz önlemler almalıyız?
Kontrollü saç kıvırma nedir? Saç kıvrıldıktan sonra geri açılmaması için ne yapmamız lazım? Bunları da anlatacağız. Spring back dediğimiz bir olay var çünkü. Özellikle silisli saçlarda, yay çeliği sınıfına girer bu saçlar. Silisli saçlarda bu çok olur. 90 derece kıvırırsınız burayı. Tamam. Bu erkek, bakın burada erkek ne yapıyor? Bu erkek aşağıya indiğinde burayı kıvırıyor. Şimdi bunu yukarı kalktığında da bu saç bir miktar açılma yapıyor. Spring back dediğimiz bir olay oluyor. Yani parçanın nerede çalışacağına göre bu durum çok önemli bir durumdur. Bunlardan bahsedeceğiz. Kalıplarda istediğimiz ölçüyü alabilmemiz için kesme boşluklarını nasıl vermeliyiz? Bunlardan bahsedeceğiz. Etkileyen faktörler nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Çelik seçimleri nelerdir? Nerede nasıl çelik kullanacaksınız? Ondan sonra çeliği nasıl sulattıracaksınız? Çeliğin eğrilmemesi için. Şimdi plastik enjeksiyon kalıpçılığında kasa plakalarını sulattırıyorduk. Biz plastiğin temas ettiği yüzeyleri sulattırmayı çok önermiyorum. Çünkü bir değişiklik yapmaya kalktığınızda işinizi çok zorlaştırıyor. Cam elyaflı ürünlerde, elyaflı naylonda bu sulattırmak tabii iyi oluyor. Deformeyi azaltıyorsunuz. Ama bu kalıpta tamamen sulatıyorsunuz arkadaşlar. Bundan bir kaçışınız yok. Olmaz çünkü yoksa. Sulattığımız belli başlı plakalar var. Olmazsa olmaz plakalarımız var. Onlardan değineceğiz arkadaşlar. Sertlik değerlerinden bahsedeceğiz sizlere. Şimdi NX'te bu şekilde devam edeceğiz. NX'te ne yapacağız? Parçamızı alacağız. Bant tasarımımızı yapacağız. Bant tasarımından sonra erkekler, dişiler, bağlantıları, kurs boyları vesaire vesaire pres güç kuvvetlerini hesaplayacağız sizinle. Ardından imalata verecek şekilde bırakacağız. Şimdi işin SolidWorks tarafına geçelim. Burada neyimiz var? Açılsın bu. SolidWorks'ta da saç kalıbımız var. Şöyle hemen gelsin. Bakın. Burada farklı metotla yapılmış saç kalıbımız var. Şimdi şöyle numune parçaya bir bakarsak. Şöyle izole ettiğim bunlara. Bakın hani ne olmuş? Karşılıklı bir şekilde basmışız biz bunu. <coughs> Pardon. Aradan da kopardığımızda sağlı sollu bir şekilde parçayı elde etmiş olmuşuz. Şöyle izolasyondan bir çıkalım programımızda. Ne var burada yine? NX'ten kalma bir alışkanlıktı. Şöyle karşıdan bakıyoruz bunda. Erkek tarafımız var. Bant tasarımımız var.
Bakın bu biraz da ileri seviye, üst düzey, fiyat olarak da üst düzey bir kalıp. Nereden anlıyoruz? Bakın buralarda hep matrislerimiz var. Görüyor musunuz? Diğer yaptığımız kalıpta direkt çelikten kestirmiştik biz bunları telerezyonda. Bunda şimdi baskı sayısı yüksek istenilen bir kalıptı. Ne oldu? Kenar atma durumunda matrisin yenisini işliyorsun, takıyorsun. Kalıp devam ediyor. Yani durmuyor bu tarz kalıplar. Ondan bahsetmek istiyorum. Yani baskı sayısına göre fiyat veriyorduk ya biz. Hani parasına göre kalıp yapıyoruz diyorduk ya. O olay bu olay işte. Burada hoplatmalarımız var. Dişi plakada büküm erkeklerimiz var. Arkadaşlar bakın bunlar hep büküm erkekleri. Üste büküyor. Burada hoplatmamız var. Erkek tarafta yine büküm erkeklerimiz var. Bunlar dik işlemde 3 eksende işlenecek parçalar. Şimdi kalanlarını telde kestireceğiz. Bu meslekte tel erozyon denen bir cihaz var. Tel erozyon var, rahatlık var yani. Hani yoksa çok zor bu iş. Burada alt plakamız var. Burada yükseltmelerimiz var, hurdalığımız var. Şimdi burada tamamen kesme işlemlerini yapmışız. Buradan sonra sadece büküm işlemi bırakmışız biz kendimize. Yani o yüzden buralarda bu saçtan hurdalık yok. Şimdi NX'teki kalıpta alttan düşüyordu. Burada buradan düşüyor. Adam böyle bir tel yardımıyla buradan çekecek hurdaları arkadaşlar. Bu da bu şekilde bir kalıp. Şimdi SolidWorks'te bir de plastik tarafına bakalım. Bir de plastik çizeceğiz arkadaşlar size. Plastik kalıp tasarımı yapacağız SolidWorks'te. Bu yine yaptığımız bir kalıp. Şöyle karşıdan bir bakalım. Hatta enjeksiyona astığımız şekilde göstereyim ben size bunu. Şimdi dosya boyutları yüksek olduğu için birazcık kasıyor. Ayarlayamadım. Şöyle ayarlayayım. Şimdi burada ne görüyorsunuz? Şunu yapalım. Şeffaflığı değiştir. Neredeydi burada? Burada. Burada ne var? Boru iticiler var. Boru iticili bir kalıp yapmışız burada. Şöyle geleyim. İzole et diyelim buna. Bakın. Gördünüz mü? Burada federleri olan, içerisinde delik olan ve şöyle şunu çekeyim şuraya. Hesapla kısmından ölçüm diyorum. Bakın buranın çapı 15.62. Tabii çekme payları verilmiş mi? Değil. Açı var duvarda. O yüzden 15.62 görüyorsunuz siz bunu.
Şöyle şu çapı ölçmek istiyorum. Bakın 12. Görüyor musunuz? Burada çok az bir et kalınlığı var. Bu yüzden hani boru iticili bir kalıp yaptık burada. Boru iticili bir kalıp yaptık. Enjeksiyona dediğim gibi yine bu şekilde asacağız. İçerisindeki erkeği çıkarması için çift hareketli. Arada yayları görüyorsunuz arkadaşlar. Kalıp açıldığında ilk önce sıyıracak. Şöyle yapalım. Şunu gizleyelim. Bakın erkekten parçamızı sıyıracak. Sıyırdıktan sonra da şurada boru itici var. Şu yeşil olan boru itici parçamızı çıkartacak. Bu şekilde civatasına kadar tam olacak ayarda bir kalıp yaptık. Daha doğrusu önceden yapmış olduğumuz bir kalıptı. Yine bu seviyede kalıplar çizeceğiz sizinle. Basitten zora doğru gideceğiz. Ayrım hattı, çekme payları, draft açıları, çıkma açıları, plastiklerin karakteristik özellikleri. Bunların tamamından yine SolidWorks üzerinde de bahsedeceğim sizinle. Hani NX eğitimine gidin, onu izleyin sonra buraya gelin demeyeceğim. Başlı başına sadece SolidWorks ile tasarım yapanlar için bunları göstereceğim arkadaşlar. Bakın burada hatta gaz yolluklarına kadar çizmişim. Normalde bunları E ile yapıyorduk biz. E ile açtırıyorduk. Gerçi hala burada da E ile açacağız ama şu sarı gördüğünüz yerler parçanın gazını atabilmesi için gaz yollukları arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde A'dan Z'ye dolu dolu tasarım yapacağız SolidWorks'te de. Şimdi biraz yaptığımız kalıplardan da bahsedelim. Daha önce ben buraya birkaç video çıkardım. Şöyle yapayım. Şunun sesini bir kısayım. Ya da şuradan videonun kapatırım. Bakalım sırayla gidelim. Burada var mı? Pardon, bunu yanlış almışım. Bu benim eski çalıştığım yerde tornacılık yaparken. Ama burada yaptım. Çok kalıp yaptım. Burada şanzıman işliyorum tornada. Şimdi geçelim. Sonraki video dedi. Burada ne yapıyorum? Erkek taşlıyorum. Kalıbın erkeğini taşlıyorum. Şimdi kalıbı göstererek gideyim ben size en iyisi. Bakın burada bunu yapmıştık. Bu ne? Bu bir tekerlek. Demir tekerlek. Ziraat aletlerinde kullanılan. Bunu biz ST37 saçtan basıyoruz. İki parça halinde bunu alın alına getirip kaynattığınızda tekerlek oluyor. Ziraat aletlerinde kullanılan bir tekerlek oluyor arkadaşlar. Bunu yapmıştık. Şöyle gördüğünüz gibi. Üzerine streç çekiyoruz. Naylonu sürüyoruz. Sıvama esnasında saçı yırtmaması için, saçın kalıbın içerisinde kayması için yapılır bu işlem. Yani streç normalde saçta olan bir şey değildir. Biz ekstra yapıyoruz bunu. Ondan sonra buna bakalım. Bunda bir şey var mı? Yok. Bunda da sadece tezgah var. Kalıpla ilgili bir şey yok. Şöyle gelelim.
Şimdi burada bunu yaptım. Hatta yaptığım ilk kalıptı bu. Bunu dik işlemde delerken matkap kırıldı. Matkap kırıldığı için yani şu var. Tamam mı? Matkap kırıldığı için delikleri öteledik açısal olarak, tekrardan yaptık. Şimdi ne yaptık? Çok basit bir kalıptı zaten. Bu parçayı bunun üstüne koyuyoruz. Burada zımbalar yukarıdan pres vurduğunda şu delikleri deliyor. Yani bunu matkapta ya da divizörde delme şeyimizi ortadan kaldırdık. Durumumuzu ortadan kaldırdık. İşi serileştirdik. Hem bu şu çaptan bakın, hem şu çaptan şurası için bir merkezleme yapıyoruz. Hem şu göbek çapından burası için bir merkezleme yapıyoruz. Kalıp bu şekilde çalışıyor. Saçı koyduğumuzda yukarıdan vurduğunda kalıp bu şekilde çalışıyor. Bunu prese bağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi devam edelim tekrardan. Bu kalıpta yaptığım, taşladığım işlem şunlardı. Şurasıydı. Burada çünkü plaka vardı bir daha. Hatta şuraları da taşladım. Burayı da tam ölçüye getirdim. Şuraları taşlamıştım kesme boşluğunu verebilmek için. Şöyle hemen bakalım. Taşlama tezgahı vardı bir tane. Toz. Arızalandı tezgah. Arızalı olduğu için tornada taşladık. Normalde zaten çok da sağlıklı bir işlem olmuyor. Bu şekilde erkeklerimizi hassas ölçüye getiriyoruz bunu arkadaşlar. Sarma olmaması için, kesme boşluğunu doğru bir şekilde verebilmemiz için. Yani telerezyon yoksa, tornada işlenmesi gereken yuvarlak parçalarsa illa bir taşlama payı bırakıyoruz, sulattırıyoruz. Ardından karbür elmasla bu şekilde üzerinden talaş alıyoruz, yürüyoruz. Şimdi buna gelelim. Bu kalıp çok baba bir kalıptı. Yani çok hırpalandı bu kalıp. Güzel de çalıştı yani ona nazaran. Polisaç fırçalarında göbekte bir saç vardır. Büyük polisaç fırçalarında. O saçın kalıbı bu. Şimdi bunu biz böyle karşılıklı 3 slot yaptık. Dişi çelikte arkadaşlar. Kenar atma, kesmeme meydana gelirse hemen erkeği bu tarafa çekiyorduk. Yani kalıbı anlık kurtarmak için yaptık bunu. Şimdi buradan saç giriyor. Kesmeyi yapıyoruz. Burada ilk büküm, burada son büküm. Tezgahın üzerinde de pnömatik piston var. Sayı geldiğinde sayaç konuyor oraya. Sayaç geldiğinde şuraya bir dil giriyor. Çat kesiyor. İstediğimiz şeyde bırakıyor arkadaşlar. Uzunlukta bırakıyordu parçayı. Saç olmadığı hali de bu şekilde kalıbın. Bu da böyle güzel bir saç kalıbıydı. Sağlıklı çalışıyordu. Hidrolik preste çalıştırıyorduk bunu. Bir tane hidrolik ünitesiyle kendimiz yapmıştık daha doğrusu. Hani satın alma pres de değildi. Bu kalıp da o şekilde çalışıyordu. Şöyle bakalım.
Bu da yine yaptığım bir kalıp arkadaşlar. Bu yalnız saç kesmiyordu. Bu zımpara kesiyordu. Yine aynı formatta, aynı sistemde, prensipte çalışan bir ürün. Ne yapmışız burada? Yine bir kesme ağzımız var. Kesme dişimiz var. Buraya kromillerle kolon yapmışım. Buraya sarıdan burç yapmışım. Tornada gelmişim ben buralara paso çekmişim. Frezede buraları işlemişim. Tabi bu sıfır yaptığım hali böyle değildi. Hidrolik sistemde bir arıza olmuş. Arıza olunca basamıyor, basamıyor diye buradan çekiçle vuruyorlar. Çeliği şişirmişler yani. Hani iş bilmeyen adamın eline düştüğünde maalesef bu hale gelmiş. Sonradan işte bakımını falan yapmıştım bunu. Şuradan şu kaynaklı yerden piston bağlanıp basılıyordu arkadaşlar. Hatta onun ünitesiyle beraber bakın bu şekilde yukarıda piston, altta yağ motoru var arkadaşlar. Hidromotor var. Yağı basıyor. Buradan kesim işlemini gerçekleştiriyor. Bu benim yaptığım bir progresif kalıptı. Güzel de bir kalıp oldu. Gerçekten güzel de bir kalıp oldu. Büyük bir kalıp oldu. Sanırsam 650'ye 450 ebatında. Yani şöyle 650 şöyle 450 ebatında. Saç açılımı da hatta 300 milimetreye yakındı. Büyük bir parçaydı. Yani 2 milimetre galvaniz kaplı saç malzememiz. Şöyle ilerleyelim. Düz olan şekilde bakalım buna. Şöyle çevir desem. Ne yapmışım? Düz bir şekilde saçı sokmuşum. Burada arkadaşlar hoplatmalar var. İticiler var. Saçı kaldırıyor. Altında yay var bunların. Burada yaylarla gelmişim. Burada yine bakın hoplatmalar var. İlk istasyonda şunları kesmişim. İkincide bakın deliklerimi delmişim ve arayı boşaltmışım. Üçüncüde koparmışım artık burayı. Dördüncüde arkadaşlar bakın şu araları da kopartmıştım ya. Geriye ne kalıyor? Delik işlemi var mı? Hayır, delik işlemi de yok. Burada bunu kesiyorum. Bir sonraki operasyonda saçımı büküyorum burada arkadaşlar. Saçımı büküyorum. Ardından da burada saçımı kesiyorum, koparıyorum. Parça çıkıyor. Şimdi gelen numune parça benim elime buydu. Benim elime buydu. Burada şu son istasyonda şuralara gravür vuruyorum ben. Şimdi siz bunu bu tasarımda görmüyorsunuz ama ben onu vurdum orada. Şu şekilde bakın burada mukavemet kazandırması için gravür vurma işlemleri var. Bunları yaptık arkadaşlar orada. Şu son istasyonda. Şimdi bu numune parçaydı. Bir de bizim yaptığımız parçaya bakacaksınız. Onu da göstereceğim size. Şimdi 6 tane kolon atmışım. Burada erkekleri görüyorsunuz. Daha bükme ve kesme erkeklerini tam olarak çizmemişim. Bakın gravürleri vuran, ezmeleri yapan erkekler 4 tane burada. Arada da şirketin logosunu, ismini vurduk buraya, lokma yaptık. Kalıp incelemek gerekirse kayıt plaka, kayıt kapağı, erkek tutucu raptiye plaka ve üst plaka. Yine dediğim gibi 4 plaka. Arada bir boşlukla arkadaşlar kalıp bizi karşılıyor. Şöyle çevirelim bakalım birazcık. Gördüğünüz gibi askı cıvatalarımız mevcut arkadaşlar. Erkeklerimiz yine burada mevcut.
Şöyle devam ediyoruz. Burada herhangi başka söyleyeceğim bir şey var mı? Yok. Bakın. O gravürlü şekilde çizdiğim, gördünüz mü arkadaşlar? Buralara. Hatta sonra bakın buralara da gravür vurduk. Açılmaması için. Geriye spring back yapmasını engellemek için yapıyoruz bunu. Mukavemet kazandırmak için. Buyurun arkadaşlar. Olay bundan ibaret. Bakın. Olay bundan ibaret. Erkeklere bağlanmış bir vaziyette. Gerçi daha buradakiler yok ama. Bakın. Kalıbın ya daha doğrusu datanın 3D tasarımı. 3 boyutlu yazıcıda bastırıyoruz. Nasıl bir şey çıkacağını merak ediyoruz.
Oradaki perdeleri de döküyor.
Tasarımda herhangi bir gözden kaçırma olursa diye. Ustamla beraberiz burada.
Ya komple önce hasır halinde dolu yerleri yapacak. Bak, görüyor musun? Perdeleri üret, bir şey yapmıyor. Onların aralarını dolduracak şimdi o.
Bakın numune parçamız böyleydi arkadaşlar.
Şeyin etrafını dönüyor. Çökeltmelerin. Delik çıkartıyor ama oradaki gibi.
Delik çıkartacak.
Evet.
Orada sac metalde öyle bastım ben onları.
Hı. Çin mi bu?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bu fotoğraf nereden gelmiş buraya? Bunu sil. Şimdi kalıbın imalat sürecinden bir fotoğraf bu. Şöyle bakalım. Dik bir şekilde bakalım. Şimdi burada üst grubumuz var. Burada alt grubumuz var arkadaşlar. Bakın numune parçamız elimizde. Ne yapmışız? Dişi tamponumuz var. Yan plakalarımız var. Yine bu arkadaşlar kesme plakasıdır burası. Şimdi burada yine dişi plakamız var bizim. Dişi plakamızı biz ne yapmışız? Ebatlamışız. Taşlattırdık. Ardından üzerinde bizim universal frezede işleyebileceğimiz ve dik işlemde işlenmesi gereken yerleri işlettirdik ve sulamacıya vermişiz. Sulanmadan geldikten sonra, ısıl işlemden sonra arkadaşlar bu şekilde çeliğimizi koyduk. Üzerinde tekrardan bir gönyak açıklığı, burulma var mı diye baktık. Geriye tel erozyonda kesmek kaldı. Yani kalıbın imalat aşamasından bir süreydi bu.
Burada ustamla ben varım işte. Necat Usta. Necat Usta. Burada ustam var. Benim ustam var. Şimdi kalıbın bitmiş halini göstereyim size. Kalıbın bitmiş hali de bu şekilde. Burada yine bir saç giriş yolluğumuz var. Arkadaşlar tasarımda gördüğünüz gibi dişi kesmelerimiz var burada. Bir skoç atıp parlattık plakanın yüzeyini. Çok da önemli değil bu ama daha temiz görünüyor. Kapkara görünmüyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir geri geleyim. Bakın burada arkadaşlar erkeklerimizi bağlamışız. Bunlar hoplatmaların girdiği boşaltma delikleri. Bunlar bağlantı delikleri. Şöyle geliyorum. Bakın burada kesme erkeklerim var. Büküme erkeklerim var. Burada form zımbalarım var. Burada çökertme zımbalarım, gravür zımbalarım var. Burada logolar var. Burada ara boşaltmalar var arkadaşlar. Burada delik delen pimlerim var. Delik delen zımbalarım var daha doğrusu. Delik zımbası var. Burada zımbalara istinaden pilot pimlerim var. Saçımı merkezleyen pimlerim var. Yani kalıp bu şekilde. Çıkan parça da arkadaşlar bu şekildeydi. Gayet güzel çıkmış. İyi bir çalışma olmuş. Şimdi bunu kapatayım. Dediğim gibi programa dönelim sizinle. Güzel bir video eğitimi olacağını, en azından takıldığınız ettiğiniz yerlerde bir nebze de size yardımcı olabileceğimi düşünüyorum. Buna inanıyorum. Buna istinaden bunu yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi hani %100 biz de bu işi bilmiyoruz. Yani en azından kendi adıma konuşayım. %1 milyon ben de bilmiyorum. Hani A'dan Z'ye biliyorum desem zaten yalan söylerim de. Hani bir şeyler yaptım yani. Kafanızdaki soru işaretlerini yanıtlamaya çalışacağım bu eğitim setinde. Sorularınızı lütfen Mustafa hocamıza iletin arkadaşlar. Eğitime başlamadan önce sorularınızı cevaplayayım elimden geldiğince. Parça seçimleri yapacağız. Kesme kalıbı yapacağız, delme kalıbı yapacağız, çevre kesme kalıpları yapacağız, bükme kalıpları yapacağız, yan çakılı kalıplar yapacağız, progresif kalıplar yapacağız. Saç kalıpçılığı için konuşuyorum. Standart kalıp elemanlarını seçeceğiz. Malzeme bilgisini vereceğim. Kalıp nedir? Saç kalıpçılığı nedir? İlk önce bundan başlayacağım. Saç nasıl kıvrılır? Bunu anlatacağım size arkadaşlar. Tamam, bunları anlatacağım size. Plastik enjeksiyon kalıbı içinde yine dediğim gibi istediğinizi sorabilirsiniz. NX setinde zaten şanzımanlı kalıplara, redüktörlü kalıplara kadar yaptık arkadaşlar. Yine aynı parçaları kalıplamayacağız burada. Farklı parçalar kalıplayacağız. Aynı parçalar üzerinden yürümeyeceğiz. Sadece program değişik olacak. Mantık aynı olacak ama program değişik olacak. Bu biraz bizi hızlandırır mı, yavaşlatır mı bilemiyorum ama program değişik olacak. SolidWorks kullanan arkadaşlar için yapıyoruz bunu.
Sizden tek ricam Mustafa hocamızla iletişimde kalın. Sorularınızı ona yöneltin arkadaşlar. Umarım en kısa sürede eğitimi bitiririz. Sizlere katkı sağlarız. Ufkunuzu açarız, yolunuzu aydınlatırız. İşiniz daim olsun. Özel hayatınızda mutluluklar, iş hayatınızda başarılar dilerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. En kısa sürede görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben Sefa Akın.